Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Çok sorduğunuz kirazlı hırkamın fırfırını yapmayı göstereceğim. Bunu sonradan tığla birlikte örüyorum. Kol ve gövdenin birleştiği kısma. Bu hırkamda aynı renkle size göstereceğim. Kol altından başlıyoruz. Şu şekilde. Buradan başlıyoruz. Batıyorum. İpimi çekiyorum. İpimi sabitledim. Başına doluyorum. Hemen yanına beş tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya iki, üç, dört ve beş. Şu şekilde ikili trabzanımı yaptıktan sonra hemen batıyorum. Başına doluyorum. Hemen yanındaki görünen göze beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Yanına batıyorum. Bu sıra boyunca devam ediyoruz. Şuradaki ilmeklere batarak bir, iki, üç, dört ve beş. Evet. Bunu daha sık yaparsanız daha fırfırlı görünür. Daha gevşek yaparsanız daha düz görünür. Şimdi normal bir şekilde yaptım. Biraz sık yapınca nasıl görüneceğini göstereceğim. Şimdi şu battığım yere tekrardan batıyorum. beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört ve beş. Yanına batıyorum ve battığım yere beş tane ikili trabzan. Yanına battım. Bu şekilde bombeli bombeli bir görünüm oluyor. Gevşek yaparsanız bu şekilde, sık yaparsanız bu şekilde. Tercih size kalmış. Dilerseniz başka renklerle de yapabilirsiniz. Daha büyük e, çiçekler de yapabilirsiniz. Zevkinize uygun yapabilirsiniz. Sağlıklı kalın.